Merhaba, kanal taşıma işlemi yapmak için menü tuşuna basıyoruz. Menüden gelişmiş seçeneklere geçiyoruz. T K G S aktifken kanal taşıma işlemi gerçekleştirilemez. Bu yüzden T K G S özelliğini kapatmamız gerekiyor. Operatör moduna ok tuşu ile giriş yapıyoruz. T K G S modunu kapalı pozisyona getiriyoruz. Daha sonra back tuşu ile geri çıkıyoruz. Daha sonra tekrar menü tuşuna basıyoruz. Ayarlar seçeneğini ok tuşu ile seçiyoruz. Kanal seçeneğinin içine giriyoruz. Daha sonra kanallar. Görmüş olduğunuz gibi kanal işlevleri listelenmiştir. Biz burada kanal taşıma, kanal yeri değiştirme işlemi yapacağız. Taşımak istediğimiz kanalı ok tuşu ile seçiyoruz. Kutu içerisinde onay işareti çıkacaktır. Seçtiğimiz kanalı istediğimiz sıralamanın üzerine getirip ok tuşuna basıyoruz. Kanal taşıma işlemimiz bu şekilde gerçekleşiyor. Eğer T K G S taraması yapılmadıysa gelişmiş ayarlara girip T K G S üzerinden işlem yapılmasına gerek yoktur. Ayarlar kısmından kanal taşıma fonksiyonları gerçekleştirilebilir.